Markar Esayan, mesele dolar değil, anlamadın mı? Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye'nin üyelik sürecini askıya almasını teklif eden kararıyla birlikte yirmi dört Kasım günü tıpkı geçen sene olduğu gibi başka olaylarla birleşerek bir olağanüstülük içerdi. Suriye'de askerlerimize hedef alan hava saldırısı, Adana'da valiliğe dönük gerçekleşen bombalama eylemi, Merkez Bankası'nın alınan tedbirleri açıklamasının arkasından gelen A P kararının kötüye kullanılması ve diğerleri. Avrupa'da on beş Temmuz işgal denemesinin nasıl sevinçle karşılandığı, başarısız olmasının yarattığı düş kırıklığı ortada. Peki bu akılsızca ve gayri ahlaki tutum neden kaynaklanıyor? Avrupa'da Türkiye'nin aleyhine yıllardır süren bir negatif yükleme var. Bunun için medya ve S T K'lara akıtılmak üzere bir ülke tarafından beş milyar dolarlık fon ayrıldığı ifade ediliyor. Dolayısıyla Türkiye konusunda daha aklı selimle hareket edecek kesimler de etkilerini yitiriyorlar. Yaklaşan seçimler ve popülizm de çabası. Oysa bindikleri dalı kesiyorlar, oyuna geliyorlar. Trump'ın başkanlığı kazanmasından hemen sonra Fed Başkanı Yellen'ın faizin artacağına dönük toplantısıyla doların tüm para birimleri karşısında değer kazandığı bir ara dönemdeyiz. on Ocak'ta görevi devralmasına kadar küresel sermaye Trump'ın mümkünse, hal değilse de terbiye edilmesi için ellerindeki gücü bir şekilde kullanacak. Ancak güçlerinin eskisi kadar mutlak olmadığını çok iyi biliyorlar. Amerika, Rusya ve Türkiye üçgeninde ulusal liderlerinin güçlerini tahkim etmeleri, küresel sermayenin elinde oyuncak ettiği Avrupa Birliği'nden Britanya'nın çıkışı ciddi öfke ve panik uyandırmış durumda. Siyasi gelişmeleri etkileyebilmek için finans piyasasındaki tekel pozisyonlarını kullanmayacaklarını düşünmek saflık olur. Oysa Türkiye'nin makroekonomik göstergelerinde bir sorun yok. Hükümetimiz ekonomiyi rahatlatmak adına çok ciddi önlemler aldı ve bunun yansımalarını görmek üzereyiz. Özel sektörün borçlarının vadesi ise üç yıla yayıldığı için kısa vadeli risk içermiyor. Aslında yapılmak istenen şey ekonominin temeli olan beklenti ve psikolojiyi olumsuz yöne çevirmek. Oysa şunu net söyleyeyim, Türkiye'ye güvenen her anlamda kazanacak. Unutmayalım ki Türkiye yüz yıllık devrimini şu ara yapmaya çalışıyor. Hükümet sistemindeki anomalileri halk iradesini merkeze alarak giderme yönündeki anayasa değişikliğiyle ilgili görüşmeler AK Parti ve M H P arasında müspet ilerliyor. Bunun önemi şurada. Türkiye devletin işletim sistemindeki vesayet virüsleriyle kadrocu hareketlere karşı Gülen meselesinde gördüğümüz gibi savunmasız. Bu ise ülkenin devletin içine sızmış kadrocu gayrimilli kesimlerce üst akıl tarafından baskılanması sonucunu doğuruyor. Bağımsızlık lafta kalıyor. Bu durumdaki en önemli istisna Sayın Erdoğan ve AK Parti dönemi oldu. Peki nasıl oldu? Vesayet odaklarına rağmen Erdoğan millet iradesinden başka güç tanımadı, uzlaşmadı, mandacılığa teslim olmadı. Siyasi iradeyle pek çok engeli halkıyla birlikte savaşarak aştı. Süreçte milli irade Erdoğan'ın üzerinde yoğun bir güç yığınağı yaptı ve bugünlere kadar gelindi. Bu meşru kavganın zirvesi ise on beş Temmuz oldu. İşte Cumhurbaşkanlığı sistemiyle Kişilerden bağımsız olarak sistemin milli iradeye doğrudan bağlanması, virüslerin araya girmemesi sağlanacak. Bu Erdoğan'ın milletiyle birlikte yapabileceği ama Erdoğan sonrası Türkiye için gerekli bir devrimdir. Tabii bu hayati bir devrim olduğu için Türkiye'yi etkileme gücünü yitirmek istemeyen güçler son düzlükte ellerinden geleni yapacak. Bu bir ikinci kurtuluş savaşı. Kimsenin en ufak bir şüphesi olmasın. Bu yoldan dönüş yok, yolun sonu ise ferah. Markar Esayan, Akşam.